Hayırlı akşamlar.
Hoş geldiniz, buyurun. Ne tarafa?
Ne tarafa? Ne tarafa? Eve.
Eve. Ev nerede?
Benim ev nerede? Güzel bir soru. Benim ev nerede ya? Benim ev nerede biliyor musun?
Nerede?
Benim ev Anadolu yakasında. Benim ev, ben ya ben bilmiyorum, sana soruyorum, benim ev nerede?
Beyefendi ben sizin evinizi nereden bileyim ya? Allah Allah. Evin yolunu unutmak da böyle bir şey oluyor herhalde.
Tamam, tamam ya, kızma. Hatır, galiba hatırladım. Ana, ana Anadolu yakasında.
Emin misiniz?
Ev, eminim. Yüzde elli, yüzde elli, yüzde elli eminim Anadolu yakasında ama Avrupa yakasında da olabilir.
Ha, en azından İstanbul'da olduğuna eminsiniz yani.
Evet. Ya yoksa ben Bursa'da mı oturuyordum abi ya?
Çek kardeşim, dördüncü Bülent'e gidiyoruz.
Bülent mi? Levent olmasın?
Ya kardeşim ben müşteri değilim. Nereye istersen oraya gideceğiz. Çek dördüncü Murat'a.
Murat mı? Allah Allah. Gece müşterisi ne acayipmiş ya. Topkapı Sarayı'na mı gitmek istiyor acaba?